Milli Eğitim Bakanlığımız e, Telafide Bende Varım programı kapsamında bugün e, ilçemizdeki tüm okullarımız ve öğrencilerimizle birlikte bisiklet şenliği yapacağız. Burada e, bisikletlerimizle birlikte e, Sayın e, Belediye Başkanı Necati Belgemen'in yaptırdığı oba çadırlarına gideceğiz. Orada e, resim çalışması, oyunlar, e, ondan sonra ikramımız olacak. Ondan sonra e, dönüş yapacağız. Buradaki oraya gitmemizin amacı çocuklarımızın doğayı tanıması. Aynı zamanda e, pandemiden dolayı e, bir yıldır yaklaşık çocuklar stres atamıyorlar. E, evlerdeler. Birbirlerini tanıma imkanı sağlayacaklar. Buradan e, altmış kilometre öbür taraftaki Başaran'dan tutun da e, merkezdeki öğrencilerimiz birbirleriyle kaynaşmaları için, birbirleriyle gönül köprüleri kurmaları için bir imkan sağlamış olacağız. E, İnşallah e, bu vesileyle e, bu programa katılan herkese teşekkür ediyorum. E, burada e, Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımıza, e, belediye başkanımıza bize e, maddi manevi destek sağlayan, ikramımızı e, veren insanların her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, sağlıklı, mutlu inşallah e, günler diliyorum.
Eskil Kaymakamlığımız e, ve Eskil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Eskil Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüz tarafından e, daha önce yapmış olduğumuz, birincisini yapmış olduğumuz bisiklet şenliğimizin ikincisini e, düzenledik. Buradaki amacımız, hedefimiz e, pandemi sürecinden çıktığımız için çocuklarımızın e, psikososyal olarak, fiziksel olarak sportif faaliyetlerini geliştirmek, telafi eğitiminde çocuklarımızı daha ileri seviyeye taşımak, çocukların e, e, sosyal, sosyal olarak gelişimini sağlamak için Tuzgölü Bisiklet Şenliği adı altında böyle bir şenlik düzenlemeye karar verdik. Katılımın da gerçekten e, Eskil halkı tarafından e, Yoğun olması bizi mutlu etti. Özellikle belediyemizin e, yapmış olduğu Tuz Gölü'ndeki e, bu çadır alanında da e, etkinliğimizi devam ettiriyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de bu tarz etkinliklere ağırlık vereceğiz. E, tüm Eskil halkını, tüm gençlerimizi, tüm çocuklarımızı bu tarz etkinliklere katılmaya davet ediyorum.
Ben Ali Akif Cirit, on bir yaşındayım. Eskil Kaymakamlığı'nın düzenlediği bu organizasyon için çok teşekkür ederim. Eğlenceli oldu bayağı. İyi oldu. Yani e, bu herkesin emekleri için çok teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Hediye Talaşlı. Ben on bir yaşındayım. Ee, Bu kaymakamlığın düzenlediği şey çok iyi oldu pandemiden sonra. Çok eğlendik arkadaşlarımızla birlikte. Bisikletlerimizle geldik. Çok güzel oldu yani. Teşekkürler her şey için.
Merhaba, benim adım Hümeyra. sekiz yaşındayım. Bu kaymakamlığın düzenlediği bisikletçi çok iyi oldu. Arkadaşlar, arkadaşlarımızla buluştuk. Teşekkürler.
Ee, kaymakamlığımızın düzenlediği bisiklet turu yani şenliği olarak e, buraya gelmiş bulunmaktayız Tuzgölü'ne. E, belediyemizin yaptığı çadırlarda çok eğleniyoruz. Yani yemek e, yemek şeyi de var. Yemek de veriyorlar. Yani çok güzel olmuş. Kaymakamlığımıza ve belediyemize ve Spor Bakanlığımıza teşekkür ederim.
Gençlik Derneği Eskil İlçe Başkanı Mahmut Özgüray. Şu anda gençlerimizin olduğu her alanda biz ilçemizde gençliğin yanındayız. Bugün de Spor Gençlik İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün düzenlediği şey yarışma şey, bisiklet şenliğinde ve Eskil Gazetemiz siz burada bizleri sesini duyurduğunuz için size teşekkür ediyoruz. Bu şeyde çalışmalarında yani her zaman şu oluyor. Gençlik çay sohbetlerinde, edebiyat kürsülerinde gençlerin yanındayız diyorlar ama şu anda gençliğin yanında sahada olan kimseyi göremiyoruz.